Zeki Müren devamlı beni arıyor. <laughs> Yıllar önce de beni Zeki Müren şaşırtmıştı mesela.
Ah.
Ya rüyalarda buluşuruz diye bir şarkı vardı.
Ah.
İşte bayağı uzun yıllar önce. Hatta benim albümümün de ismiydi.
Hı hı.
Rüyalarda Buluşuruz. O dönemde sadece bir kişiye verilmiyordu şarkı. Zeki Müren söylemiş şarkıyı, Rüyalarda Buluşuruz'u. Bülent Ersoy söylemiş ve ben de söyledim. Ama tabii ki kimsenin haberi yok birbirinden. Zeki Müren'in dikkatini çekmiş. Kim bu kız diye. Ondan sonra neyse söylemişler işte babası müzisyen, yeni Maksim'de de çıkmaya başladı falan diye. Devamlı arkadaşlarım da genelde o yaşlarda hep böyle birbirine işletirsin, bir şeyler olur. Bir gün evde telefon çaldı. Yatak odasından salona koştum. İşte açtım. Alo. Zeki Müren'in sesi. Ya Allah'ım yine bunlar. Efendim dedim. Ben Zeki Müren dedim. Hı, evet. Ondan sonra neyse sonra kapattı. Daha sonra babamın <laughs> bir müzisyen arkadaşı evi aradı. Ondan sonra açtım telefonu yine böyle kim arıyor yine falan diye. Kızım dedi biraz önce seni Zeki Müren aramış dedi. Ya bırak Allah aşkına işte Ahmet abi falan neyse öyle söyledim. Babam evdeydi. Babam inanılmaz heyecanlandı. O açtı telefonu. Ondan sonra tekrar aradı Zeki Müren devamlı beni arıyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz?
<chuckles> İnandırmak için.
Devamlı arıyor. <laughs> Evet.
<chuckles>
Ondan sonra neyse önce babam bir konuştu güzel şekilde. Ben yerin dibine girdim. Yani rezalet işte neyse çok güzel söylemişsin kızım seni bir gün görmek isterim gibi bir şeyler söyledi.